Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber e-ticaret sitesi gibimsi bir site yapacağız. Yani ne demek istiyorum gibimsi derken şöyle olacak. Bildiğiniz gibi portfolyo siteleri var. Yani sizin orada işte ben şuyum, bunu yaparım, bunu yaparım gibisinden kendinizi tanıttığınız bazı siteler var. Sitelerin bazılarında arkadaşlar ürün satışı, işte kitap satışı gibi kısımlar olabiliyor ya da olmayabiliyor. Biz bu sitemizde şöyle bir şey yapacağız. Bunu ben kendim kullanacağım için yapıyorum orada. Bu gerçek bir proje olacak ve size yüksek ihtimalle iki videoda arkadaşlar bu seriyi tamamlayıp yayınlamayı planlıyorum. E, sitemiz şu şekilde olacak. Size genel olarak anlatayım, sonrasında detaylara hemen girelim. Sitemizde önce benim kim olduğumu gösterdiğim bir kısım olacak. Ardından ürünleri göstereceğiz ve videolarımızı göstereceğiz. E, ürünler kısmında bildiğiniz gibi bir tane e-book hazırlamıştım. İşte onu koyarız. Birkaç tane örnek bir şey koyarız. E, ve de videolar kısmı olacak. Peki buradaki önemli kısım ne? Şu olacak arkadaşlar. Buradaki girdiğimiz bütün datalar e, database'e bağlı olacak. Yani oradaki yazdığım kitap ya da herhangi bir tane verdiğim U R L, link, açıklama kısmı hepsini bir panel üzerinden database'e bağlayarak yapacağız. Ve de bu aslında bildiğiniz bir e-ticaret sitesinin yapılışı olacak. Sepet mantığı, ödeme mantığı, hatta ödeme yöntemi ekleyebilecek, onu da ekleyeceğiz. Ve bu şekilde baştan sona bir proje hazırlayacağız. E, normalde bu tarz proje yaparak para kazanabilirsiniz bu arada, haberiniz olsun. Yani gidip Instagram üzerinden satış yapan insanları bulup sana böyle bir site yapayım diyerekten para kazanabilirsiniz. Bu da ufak bir bilgi olsun. O zaman projeye başlamadan önce arkadaşlar siz videoyu beğenip abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Biz de projeye başlayalım. Şimdi her zaman olduğu gibi ben ilk olarak arkadaşlar bu şekilde Deepseek'e, ChatGPT ya da Gemini'ye giriyorum ve biraz böyle konuşuyorum. Her projeden önce ya da her videodan önce. Burada dedim ki ben böyle böyle bir tane sayfa yapacağım. İşte ana sayfa kısmı olacak, ürünler olacak, sepet olacak falan gibi anlattım. O da bana cevabımı verdi ve detaylısı bir şekilde buraya bana anlattı yapacağım şeyi. Ardından dedim ki asıl önemli kısım burası. Bana dedim bu proje için bir cursor rules dosyası hazırla. Ee, diğer videolarda anlatmıştım ben size. Cursor rules diye bir dosya var ve bu dosyayı hazırlayıp bunu kullanırsanız projeniz hem daha düzenli ilerliyor hem daha iyi gidiyor. Yani bozulmalar falan çok aza iniyor. Hem de uzun vadede çok fazla problem yaşamıyorsunuz. Ve de size e, çok yardımcı oluyor. Çünkü Cursor projenizi detaylı bir şekilde biliyor oluyor. Bana bir dosya hazırladı. Fena bir dosya olmadı ama bunu JSON olarak hazırladı. Ben JSON formatını istemiyorum. Normal text formatında istiyorum. E sonrasında dedim ki bana dedim bunu text olarak yaz dedim. Bana dedi ki server is busy. Tekrar söyledim. Gene aynısını söyledi. Bir daha soralım. Yüksek ihtimalle ha, evet bu sefer cevap verdi. Tamam, süper. Bu şimdi arkadaşlar rules dosyasını hazırlarken gelin biz projenin kurulumunu yapalım. Şimdi arkadaşlar proje bir adında bir tane dosya oluşturdum. Bu arada proje isimlerini çok fazla projenin ne yapacağımla alakalı isim koymamaya çalışıyorum. Bunun sebebi şu, çünkü Cursor bazen kendi kendine direkt proje isminden bir şeye referans alıp hemen proje kurmaya başlıyor. Ben öyle bir şey istemediğim için proje bir dedim. Şimdi ben arkadaşlar normalde projeyi React ve JavaScript kullanacaktım ama Next nokta J S kullanmaya karar verdim. Çünkü daha güzel olabilir. Hani hem U I açısından hem de e, performans açısından daha iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden Next nokta J S kullanacağız. E, bana Next nokta J S diyelim. Bana Next nokta J S. Bu arada arkadaşlar Composer kısmında agent kısmını seçtiğimiz zaman eğer doğru bilgi ise şöyle yapıyormuş. Yani normalde örneğin beş yüz tane kullanma hakkımız var ya, agent kısmında ikişer ikişer gidiyor diyorlar. Emin değilim. Ben zaten normalde chat kullanıyorum. Yani pardon, Composer kısmında E, agent yerine normal kullanıyorum aslında. Ama sadece proje ilk kurduğum zaman agent kullanıyorum ki her şeyi kendi kendine e, kursun. Şimdi diyor ki would you like to use TypeScript diyor. Ben istemiyorum. Ben JavaScript kullanmak istiyorum. Geri kalan şeylere yes diyebiliriz. Aynen, bunlara yes diyelim ve kurmaya başlayalım. Yani doğru mu değil mi bilmiyorum ama eğer agent kullanırsanız daha fazla token harcıyormuş. Eğer normal kullanırsanız daha az harcıyormuş diyorlar. Ben normal kullanıyorum. Bunun sebebi de şu. E, proje büyüdükçe bazen kendi kendine başka şeyleri değiştirme ihtimali olabiliyor agent tarafında. Ama normalde kontrol bizim elimizde olduğu için daha e, kontrollü bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Projemizi kurdu diyor. Hadi bakalım, umarım hatasız bir kurulum olmuştur ve problem yaşamayız. Evet, N P M run dev ile arkadaşlar projeyi başlattık. Evet, projemiz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Süper, tamam. Şimdi sıra geldi arkadaşlar rules dosyası oluşturmaya. Gördüğünüz gibi şu anda proje birin içerisindeyiz. Buraya tıklıyorum ve cursor rules diye bunu oluşturuyorum. Ardından DeepSeek'e geliyorum. Daha önce oluşturduğumuz arkadaşlar rules dosyasını buradan alıyorum. Ve de buraya yapıştırıyorum. Ardından da şuradaki altta e, ini yazıyor ama size orası gözükmüyor galiba. Şöyle düzeltelim bunu. Aynen şu şekilde düzeltelim. Burada ini yazıyor. Buraya geliyorum. Markdown diyorum ve daha güzel gözüküyor. Şu anda daha doğru gözüküyor. Ve şu kısımları temizliyorum. Ancak şöyle bir değişiklik oldu. Biz normalde bu rules arkadaşlar React ve JavaScript'e göre yazmıştık ama Next J S ve Tailwind'e göre yazmamıştık. O zaman diyelim ki bunu düzenle. Ben projeyi Next.js ve Tailwind Tailwind ile yapacağım. Rules dosyasını buna buna göre düzenle diyelim. Bize bunu düzenlesin, son halini versin ki problem yaşamayalım. Şimdi bize rules dosyasını yazsın arkadaşlar. Ben de size ufak bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi ben bu oluşturduğum bütün rules dosyalarını bir yerde tutuyorum. Yani bunları tek seferlik kullanıp atmıyorum. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar rules dosyalarımı ben bir yerde tutuyorum ve bunları sürekli olarak kullanabiliyoruz. Çünkü yaptığınız projelerin bazen yapısı benzer olabiliyor. Örnek olarak son yaptığımız projede arkadaşlar bu şekilde dosya oluşturmuş ve bunu kullandık ve gayet de güzel bir sonuç ortaya çıkmıştı. Peki bunlara siz nereden ulaşabilirsiniz? Bunlar arkadaşlar açıklama kısmında attığım linkten e, buradaki bu rehber kitabımızı Prompt yüz bir alarak arkadaşlar yanında da e, bu rules dosyalarını veriyorum sizlere ve bunları her hafta güncelliyorum ya da her iki üç haftada güncelliyorum. Güncel hallerini tekrardan sizlere e, mail olarak yolluyorum. Kitabın içeriği bu şekilde arkadaşlar. Cursor ve Windsurf nedir, nasıl kullanılır? Giriş seviyesinde ve orta seviyede bir rehber tarzını hazırladım. Ve de ben de kendim daha çok tecrübe ettikçe bunu güncellemeye devam ediyorum. Haberiniz olsun. E, çok cüzi miktarda e, satışa bunu koydum. Eğer ilgilenirseniz açıklama kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım DeepSeek ne yazmış? Hala bizi hazırlıyor. E, bu arada rules dosyalarını ben dediğim gibi DeepSeek'e hazırlatıyorum her zaman. Şimdi arkadaşlar bunu tekrar alıyorum ve buraya yapıştırıyoruz. Şimdi tekrardan okuyalım bakalım ne yapmış. Bu kısmı silelim ve hızlıca bir okuyalım bakalım. Eksik veya yanlış bir şey var mı? Şimdi sayfamızda kullanıcı giriş istemiyoruz. O yüzden bunu silelim. Bunu da silelim. E, authentication alakalı bakalım ne yazmış. Şimdi arkadaşlar biz burada kullanıcı giriş yapmayacağımız için bu kısmı silebiliriz.
E, admin için yapmamız gerekiyor. Bu kısım kalabilir. E, bunun dışında da başka bir yerde zaten belirtmemiş. Aynen, gerisi zaten güzel. Şunu da silebiliriz. Ve rules dosyamız artık hazır. Tamam. Şimdi o zaman yavaştan projemizi e, geliştirmeye devam edelim. Buradaki arkadaşlar şeyi kapatalım bir. Biz chatten bunu devam ettirelim. N P M run dev diyelim. Projemiz başladı. Tamam. Şimdi başlayalım. Diyelim ki bir rules dosyası. Projenin detayları yazıyor. Dikkate alarak projemizi projemizi geliştirelim diyelim. Adım adım ilerleyerek projeyi projeyi yapalım. Başlayalım ve rules dosyasında belirttiğim e, ilk aşamada datalarımız dummy olacak ve e, Supabase'e bağlamayacağız. Ve Enter'a basıyorum. İlk olarak arkadaşlar biz Supabase'e bağlamayacağız. Çünkü niye? Önce bir frontend'ini yapalım. Ekranlarımız nasıl gözükecek? Nerede ne olacak? Bunları bir görelim. Ardından bunları gördükten sonra zaten Supabase'e bağlaması çok kolay olacak. Bunu da siz de göreceksiniz. O yüzden ilk aşamada U I kısmımızı bakalım bir yapalım. Şimdi biz rules dosyasında belirttiğimiz gibi arkadaşlar, burada belirttiğimiz gibi gördüğünüz gibi dosyalarımızı burada bize oluşturdu. E, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Ben chatte her zaman cursor rules diye belirtiyorum. Hatta ara ara belirtiyorum bunu. Bunun sebebi şu. Bazen cursor rules dosyasını okumuyor herhalde ya da işlemiyor ya da işine öyle gelmiyor, bilmiyorum. E, oradaki istediklerimizi yapmayabiliyor. Bundan dolayı da ara ara ben bunu hatırlatıyorum. Haberiniz olsun. Ama şart mı derseniz şart değil. Her türlü bunu görüyor zaten. Ama yine de ben işimi garantiye almak istediğim için bu şekilde yapıyorum. Şimdi bir header yapmış, ardından footer yapıyor. Evet, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir şey yaptığını söylüyor. Bakalım gerçekten ne yapmışım. Accept all dedim. Oo evet, güzel olmuş bence. İlk aşamada arkadaşlar bu şekilde bir site yapmış bize. Header'ımızı buraya yapmış. Logomuz olarak buraya bir şey koymuş. Hero section'ımızı anlatmış. Ürünlerimizi koymuş. Biraz bozuk tabii ki ama bunu ayarlayacağız şimdi. Ve de burada e, hakkımda kısmı, bülten ve de footer'ı. Bak, footer'ı güzel yapmış. Ya bu Tailwind'i gerçekten seviyorum. Tailwind bayağı iyi çalışıyor. E, bu gerçekten güzel olmuş. Tamam, şimdi bize ne düşüyor arkadaşlar? Detaylarını halletmek, halletmek düşüyor. İlk aşamada öne çıkan ürünler kısmına fotoğraf ekleyelim. Bu yazıları değiştirelim. Biraz e, hover efekt, işte yorum kısmı gibi şeyler ekleyelim ve burayı güzelleştirelim biraz. Geldim buraya prompt yüz bir foto diye buraya arkadaşlar bu kitabın fotoğrafını yükledim. Şimdi chatten diyeceğim ki ben assets kısım folder'ına bu fotoğrafı nerede kullanacağız? Burada kullanacağız. Önce şunu bir yana alalım. Bunu da böyle alalım. Öne çıkan ürünler e, section'ında section'ında bu fotoğrafı gösterelim. Ek olarak bu kartın içerisine bir değerlendirme yıldızı ekleyelim. Yani ne, ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir şey yapacağız. Burada bir işte yıldız olacak. Sizlerden gelen yorumların yıldızları olacak ve bunu şu anda ekle, ekleyeceğiz buraya. Ardından da ürünlere tıkladığımız zaman yorumları görebileceğiz. Yani yorumlar, kitabı satın alan kişiler arasında gelen yorumlar arkadaşlar burada e, göstereceğiz ve bunları database üzerinden çekeceğiz. Ve bunun doğrulamasını şu şekilde yapacağım. Yorum yazanların e-mailleri kitap alanların e-mailleriyle eğer eşleşiyorsa arkadaşlar o zaman ne olacak? Yorumları sitede gözükebilecek ve bu sayede gerçek doğru yorumları burada görebileceğiz ve onların kitaba karşı feedbacklerini görmüş olacağız. Bu bir örnek tabii ki, bu Ürün olabilir, tişört olabilir, e, bilezik olabilir, her şey olabilir. Bu bir örnek sadece. Yıldızı ekleyelim diyelim. Şimdi kendi kendine biraz böyle e, koyu tema yaptı. Bilmiyorum, bunu belki düzeltebiliriz ya da değiştirebiliriz. Veya bu kısım böyle siyah olur. Resimler biraz daha renkli olacağı için daha iyi durabilir. E, hakkımda kısmı da beyaz olur. Ama gördüğünüz gibi burada bazı sorunlar var. Mesela hakkımızda demiş, burada yazıyı gri yazmış. Buraya bu arada gradient bir renkle fotoğraf ve yazı ekleyebiliriz ve de şu header'ı arkadaşlar biraz daha güzel bir hale getireceğiz. Bunların hepsini adım adım yapıp gerçekten de e, kullanılacak bir siteyi arkadaşlar sizlere göstereceğim ve bunun linkini, yani bu yaptığım projenin arkadaşlar GitHub linkini sizlerle paylaşacağım topluluk kısmında derken bir hata aldık. Onu da şimdi bakacağız. Katıl aboneliklerini arkadaşlar aktif ettim bu arada. Haberiniz olsun. Son canlı yayında bunu söylemiştim ve chat'teki arkadaşlar sağ olsunlar aç destek oluruz dediler. Ben de açmaya karar verdim. Sizlerin desteğine karşılık ben teşekkür mahiyetinde bu yaptığımız projeleri, bu yazdığımız e-kitabı topluluk kısmında sizlerle paylaşıyor olacağım. Seviye ikiden itibaren kitaba ulaşabileceksiniz. Seviye birden itibaren de kitap linkine, bazı dosyalara ve de bazı videolara erişim sağlayabileceksiniz. Bu şekilde bir içerik oluşturmak istedim. Tabii ki hani katılan en büyük olay ne arkadaşlar? Bana destek olmanız ve de bu tarz içerikleri daha çok yapabilmem, farklı farklı A I'ları deneyebilmem olacak aslında. Bunu accept all diyelim ve hata aldık. Bu hatayı düzelttirelim. Ee, yüksek ihtimalle image ile alakalı bir problem oldu arkadaşlar. Bunu biz şeye şöyle göster. Bunu şimdi cursor'la şöyle atalım ve bu hatayı düzeltsin. Evet, tamam. Şimdi gerekli değişikliği kendisi yaptı ve de çalıştığını söylüyor. Sayfayı yenileyelim. Tamam, projemiz geldi. Tamamdır. Evet. Gördüğünüz gibi ürünler kısmını güncelledi arkadaşlar. Kitabın fotoğrafı büyük olduğu için, burası küçük olduğu için küçültmüş oldu biraz. Bunu şimdi düzeltmesini söyleyeceğiz. Buraya bir yıldız satırı ekledi. Sepete ekle kısmında e, sepet ikonu eklemiş ve de düzenlemeleri yapmış. E şimdi ben burada arkadaşlar şu hover efektini beğenmiyorum. Çünkü bu bir e, ürün kartı olduğu için yani bunu basıp işte yıldızlara basmam gerekiyor, fiyatı görmem gerekiyor, sepete basmam gerekiyor falan, biraz zorluyor aslında. Şimdi arkadaşlar ben buradaki bu hover efektini beğenmedim ve de bu yapıyı biraz düzeltmesini isteyeceğim. Diyelim ki e, ürün kartlarında hover vermek yerine resime hover ekleyelim. Yani resme geldiğimiz zaman resim yakınlaşsın, kart değil, daha iyi olur. E, ek olarak da arkadaşlar kart kartın fotoğraf kısmı olduğu resim çok yakınlaşıyor. Yüksekliğini arttıralım diyelim. E, onun dışında da değerlendirmeler, değerlendirmeler kısmına geldiğimizde altını çizelim ve hover. Ek olarak karta tıkladığımızda e, ürün detayı sayfasına gidelim. Bunun dışında yapmamız gereken başka bir değişikliğimiz var mı? Şöyle bakalım. Ee, ürün başlığına geldiğimizde de aynı şekilde altını çizelim. Bunu gönderelim. Şimdi burada iki e, seçeneği var. Ya bir tanesi arkadaşlar buna bastığımız zaman direkt olarak bizi ürün sayfasına gönderecek ve bir ürün sayfası yapmış olacak. Ya da bastığımız zaman hiçbir yere gitmeyeceğiz. Yani boşluğu yenilecek ve öyle kalacağız. Bakalım hangisini yapacak. Bazen yapıyor, bazen yapmıyor. Evet, şimdi gerekli değişikliği yaptı. Fotoğrafı biraz daha büyüttü ama tabii ki her istediğim şekilde değil ama olsun, şu an için böyle kalabilir.
E, ardından arkadaşlar bu kısma bir hover ekledi, altını çiziyor ve bu kısma da böyle bir hover ekledi. Bu hover çok olmadı çünkü text'in altını çizmesi gerekirken sadece en alt kısmını çiziyor ama buradaki e, şöyle bir manuel çözüm yapalım buna. Bu komponentin ismi neydi? Products Card diyor. Buraya gelelim. Windsurf A I demişiz ya. Çünkü <laughs> Page.js'ten çekiyormuşuz bunu. Buradaki A I kısmını kaldıralım. Evet, tamam. Tek satır oldu. Daha iyi oldu. Buraya küçük bir description ekledi. Sepet ekledi. Buraya da böyle bir hover eklemiş. Güzel oldu. Tamam. Bastığımız zaman evet, gördüğünüz gibi dört yüz dört veriyor arkadaşlar. Çünkü bu sayfayı yapmadık. Tamamdır. Fena değil. Şu an için öne çıkan ürünler kısmımız tamam diyelim. Ve ne yapalım? Hakkımızda kısmına resim koydu. Tamam, öyle yapsın. Öyle koymuş olsun. Şu an için durabilir bu şekilde. E, ardından arkadaşlar hakkımda kısmını düzenleyelim. Şimdi hakkımda kısmını düzenleyelim. Kısaca kendimden bahsedeyim, onu kendisi düzenleyip oraya koysun. Ben kısaca Bilkent Üniversitesi D T I S bölümünden mezun oldum. E, iki yıllık son çalıştığım yer Almanya'da Opticoms adında gitti. E, son e, iki bin yirmi dörtten diyelim. iki bin yirmi dörtten beri kendi şirketim Ubisoft, e, Ubisoft'ta diyelim co-founder, co-founder olarak ürünler geliştiriyoruz diyorum. E, YouTube diyelim ve bunu gönderelim. Instagram. Buraya linklerimi koyayım. Oraya iconlar için de linkler versin. Şimdi arkadaşlar buraya link koyacağım ve bana bu linklerle beraber benim, e, sayfalarıma yönlendirme yapsın. Şimdi arkadaşlar bu seri, e, en az iki belki üç video olacağı için, e, ilk aşamada yapacağımız şey şu: sitenin taslağını çıkartmak ve ardından da detaylarına inip hem U I kısmında hem de backend bağlantılarını yapmak. Yani database oluşturmak, e, verilerimizi canlıya almak, sonrasında da bir admin paneli oluşturup admin paneli içerisinde de, e, buradaki ürünleri arkadaşlar herhangi bir kod değişikliği olmadan otomatik bir şekilde güncelleyebilmek olacak. Yani burada yani biz yukarıdaki U R L kısmına arkadaşlar slash admin yazdığımız zaman gideceğimiz panel üzerinden buradaki değişikliklerimizi oradan yapacağız ve boş yere kodla uğraşmamıza gerek kalmayacak. Evet, şu anda buraya bir şey hazırladı. Bakalım ne diyor. Tamam, bunu yaptım diyor ama güzel olmadı. Şimdi buranın fotoğrafını çekelim ve gösterelim. Nedense böyle bir siyah, böyle koyu tema seçti kendi kendine. Hiç hoşuma gitmedi bu. Çünkü hiç güzel, göze hoş gelmiyor çünkü. Hakkımda kısmında, e, renk ile ilgili fotoğraf dursun diyelim ki ek olarak fotoğraf çok büyük duruyor. Bunu yuvarlak halde gösterelim. Şimdi fotoğrafı arkadaşlar böyle yuvarlak bir şekilde göstersin. Bakalım yapabilecek mi? E, ve de şurayı biraz düzelsin. Yani renkler çok koyu oldu. Bunu belki sonrasında açık temaya geçiririz diye düşünüyorum. Çünkü böyle çok iç karartıcı bir site oldu. Değişiklikleri yaptık diyor. Arka planı falan değiştirdim diyor. Bakalım ne yapmış. Evet, böyle geldiğimiz zaman buraya hakkımda demiş, yarısını maviyle çizmiş. Rengini düzeltmiş. Buraya mavi buton koymuş. Ve fotoğrafı yuvarlak bir şekilde yapmış. Yani gayet iyi olmuş. Tamam, şu anda daha güzel oldu. E, açıklamayı nasıl yazmış bakalım. Beni anlatmış. Böyle böyle yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Evet, genel olarak anlatmış. Linklerimiz doğru yapmış mı? Evet, linklerimizi de doğru bir şekilde eklemiş arkadaşlar. Aynen, gayet güzel olmuş. Buraya gelmişken de şöyle abone olmayı unutmayın tabii ki de.
Evet. Şimdilik e, hakkımda kısmı okey bence. Burası da şu an için okey diyelim. Ya bunlar şu an için okey bu arada. Yani hep öyle değil. Şu an için okey. Bunları değiştireceğiz. Ve ana sayfada daha olması gereken bir şey olduğunu ben pek düşünmüyorum. O zaman arkadaşlar gidelim şimdi e, ürünler kısmını yapalım. Yani ürüne bastığımız zaman ürün detayını görelim artık. Şimdi ürünlere tıkladığımız onları zaman onların detayını görüntüleme sayfasına rules'u bir ekleyelim gene. Böyle kalsın burada. Ve gönderelim. Diyor ki gerekli şeyleri yaptım diyor. Evet arkadaşlar, sayfamızı yaptı. Bakalım ne yapmış. Burada herhangi bir değişikliğimiz yok. E, bastığımız zaman bakalım nereye gideceğiz. Ürün sayfasına gittik, evet. E, fotoğraf gene kötü gözüküyor çünkü henüz ayarlanmadı. E, başlığımız var. Bak bir açıklama koymuş. Burada bunları yazmış ve sepete ekle diye bunları belirtmiş. Tamam. Ardından gene burada bir e, renk hatası yapmış arkadaşlar. Ve de şurada description, specifications ve reviews diye e, section'lara bölmüş. Fena olmamış. Mantıklı olmuş biraz. Ama bunlara ihtiyacımız var mı? Pek olduğunu düşünmüyorum ve yirmi tane hata var, var burada diyor. Çok da önemli değil şu anda bu hatalar. Şunu bir şöyle yenileyelim ve gidelim. Ee, şimdi diyeceğim ki bunu böyle section'lar yapmayacağım. Çünkü bunun olması çok mantıklı ve ihtiyacım olan bir şey değil aslında. Hatta direkt bunu yazalım. Gene textleri gri yazdığın için arka plan beyaz okunmuyor diye. Bunu düzeltsin. Diyelim ki description ve reviews olarak section'lara ayırmışsın. Buna gerek yok. Alt alta gözükerek gerek gelsinler diyelim. Türkçe başlıkları Türkçe yaz diyelim. Burada istediğimiz bir şey var mı? Şunlara aslında gerek yok. Evet, şu anda buraya ürün açıklamasını yazdı. Fonttaki griye gösterme sorununu çözdü arkadaşlar. Ve de bunları böyle belirtti. E, teknik özellikler kısmına bizim ihtiyacımız yok ama eğer sizin ihtiyacınız varsa bunlar tabii böyle kalabilir. Şu anda böyle kalsın. Belki ileride bunu değiştiririz. Yorumlar kısmı buraya ekledi. Bunu da buradan yorum yazabileceğiz biz de. Bu aşamada buna da ihtiyacımız yok. Tamam, burası da böyle olarak kalsın diyelim. Fena değil. E, ardından arkadaşlar neydi? Ürünler diyordu. Ürünler sayfasına çok ihtiyacımız olduğunu ben düşünmüyorum. Ama eğer siz olur da bu template kullanarak bir e, sayfa yapmak isterseniz belki sizin ihtiyacınız olabilir. O yüzden ürünler sayfasını da ekleyelim. Bunu çok hızlı bir şekilde gideceğiz. Diğer ekranlarda uyguladığın gibi modern ve uyumlu e, bir tasarım yaparak ürünler ve neydi bu? Hakkımda ve iletişim. Bunların hepsini yapsın. Ürünler, hakkımda ve iletişim sayfalarını tasarla, detaylıca detayları ekle ve kullan, son kullanıcının kullanması için gerekli implementasyonu yap. Rules dosyasında bu sayfalar için detaylar yazıyor. Onları al diyelim. Add dot cursor rules diye verelim gene, gönderelim. Şimdi arkadaşlar bir anda bunların hepsini yapmasını istedim. Yapsın bakalım. Ve hızlı bir şekilde sayfalarımız oluşsun. Evet arkadaşlar, her şeyi eklediğini söylüyor. Bakalım yapmışım. Hakkımda'ya basıyorum. E şimdi bak, bura böyleyken burası ne alakası var? Biraz alakasız olmuş biraz, bunu söyleyebiliriz. Ama genel olarak bir şeyler yapmış. Tamam.
Güzel olmuş. Deneyim kısmını yapmış. Başarılar demiş. Bunlar başarım bilmiyorum ama <laughs> bu biraz saçma olmuş, bunu yüksek ihtimalle sileriz. E, sosyal medya linklerimizi eklemişti ama fena değil. Ardından arkadaşlar ne demiştik? Ürünler demiştik. Bakalım, burayı merak ediyorum. Basalım. Ürünler kısmını eklemiş. Evet. Aslında burayı biraz böyle koyu tema yaparken bunları açık yapmış. Yani bunun sebebini bilmiyorum ama bunları tabii düzenleyeceğiz. Burada ürünlerimizi gö- göstermiş. Evet, bunları kategorileştirmiş. Bayağı iyi olmuş. Arama kısmı koymuş. Evet, bunu beğendim. Bu güzel olmuş. Tamam. Zaten bu kart yapımız e, ana sayfadakinin aynısı. Ardından hatta aynısı değil, pardon, biraz daha farklısı. Evet, biraz farklı herhalde. Ve son olarak da iletişim kısmına bakalım. Evet, iletişim kısmını gayet iyi bir şekilde yapmış. Gayet güzel olmuş. Tamam bak. Buradaki tonlar güzel. Mavi ve beyaz kullanılmış. Bu gayet iyi. Ana sayfamızı buna göre düzenlememiz gerekiyor. Süper diyelim. Bu ekranlarda mavi ve beyaz tonları kullanmışız ve daha e, göze gelen bir ekran olmuş diyelim. Ana sayfamızı da bu tarzda daha açık renkler ile yapalım. Ve de arkadaşlar şu şekilde bir tane fotoğraf buldum internetten şimdi. Bu yukarıdaki kısmımızı bu tarzda yapmasını istiyorum. Ve de bu header'ımızı aynı bu şekilde yapmasını istiyorum. Çünkü header böyle çok amatör duruyor. Ben bu header'ı sevmedim ve burası da bayağı kötü duruyor. O yüzden şu kısmını düzeltsin şimdi. Ardından da bu resimle gösterdiğimizi yapalım. E, buradaki sorun şu ki burada bir arka plan fotoğrafı var ama bizde böyle fotoğraf yok. O yüzden bu kadar güzel durmayacak. Ama şu aşamada arkaya gradient bir renk koyarız. Ve önde de burada işte şöyle böyle bir şey yazar. Bu şekilde bir ekranımız oluşur yani. Öncelikle şu değişikliklerimizi bir yapsın. Evet, beyaz yaptı. Gayet daha güzel oldu yani. Demin neydi öyle siyah siyah içimiz kararmıştı. Evet, buraları düzenleme. Burayı yaptı ama burayı düzenlemedi. Burası hala siyah kaldı. Tamam, buraya biraz sonra gelelim. Şimdi diyelim ki bu fotoğrafı cursor'a atalım arkadaşlar. Ee, header'ı ve hero section'ı section'ı burada gördüğün gibi yap. Ee, arka plan için gradient renk kullanalım. Bakalım bu kadar basit bir promptla bunu yapabilecek mi? Çok merak ediyorum. Bak şunu da yapacağım diyor. Dalgalı tasarım yapacağım diyor. Bakalım yapabilecek mi? Bence yapamayacak ama belki de yapar, belli mi olur? Logo e, header'ı yaptı ama yine siyah yaptı. Bunda bir siyah hastalığı var. Acaba biz rules dosyasını siyah mı yaptırdık her şeyi ya? <laughs> Yani dark yazalım şuraya bir. Black yani evet, gerçi Türkçe yazdık oğlum bunu zaten. Siyah dark mode. Yo, hiç alakası da yok yani. Neden böyle bir tasarım yapıyor ki anlamadım. Oo bak evet tamam. Oo süper oldu bu arada. Evet şimdi oldu. Şimdi süper oldu. Bunu beğendim. <laughs> Hatta burası böyle güzel oldu. Ama tabii bunu böyle bir şey yapmamız lazım. Biraz daha yukarı çekip e, düzenlememiz gerekir. Tamam, şimdi bunun fotoğrafını atalım. Hero section kısmındaki beyaz boşluğu boşluğu azaltalım. Header'ı e, koyu yaptık. Bunu düzeltelim diyelim. Burada head, e, hero section ve e, ürünler kısmı herhalde aynı kodda yazdığı için böyle bir durum oldu. Aslında fena olmadı. Yani şunu biraz daha yukarı çıkartırsa e, o zaman aslında bir bütün olacak. Yani şurası buradan başlarsa böyle ve altta da bu geldiği zaman bir aslında bütün olacak. Bence güzel olacak. Hakkında kısmını da beyaz yaptı ve de burayı da böyle hafiften gradient maviden beyaza geçen bir renk yapmış.
Şu an için iyi gidiyoruz. E, şu an header'ı düzeltsin. Ya header son halinde siyah fena olmadı. Ama açık bir renk sanki daha iyi olur gibime geldi. Evet, biraz daha yukarıya aldı burayı gördüğünüz gibi. Şimdi diyor ki yüksekliği diyor min seksen beş yaptım diyor. Bakın buraya bastım arkadaşlar ve buraya gittim. Ben şimdi bunu elli beş yapacağım. Bakalım ne oldu. Gördüğünüz gibi burası değişti. Şimdi gelin bunu manuel değiştirelim. Çünkü boş yere şimdi bunun için, e, token harcamayalım. Bunu siz de harcamayın diye tavsiye ederim. Kendiniz bunu yapın. Bak buraya basıyorum. Burada min elli beş demiştik. Bunu altmış beş yapalım. yetmiş beş yapalım. Evet. Tamam, yetmiş beş. Biraz daha küçültebiliriz. seksen beş. Zaten kendi yaptığına geri geldik. <laughs> Yok olmadı. Tamam. Bir de şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kırık bir tane image şeyi var. Ee, bunu da kaldıralım. Buraya bir tane fotoğraf eklemiş ama ben fotoğraf eklemesini istemedim. Bunu şöyle silebiliriz. Sildikten sonra gitmedi. Yanlış şeyi sildik. Ha, pardon, buradaymış. Şu div'i bir silelim o zaman buradan. Evet, şimdi gitti arkadaşlar. Tamam. Şuradaki min seksen beşe tekrar geliyorum. Bunu yetmiş beş diyorum tekrardan. Yani şu anda böyle kalabilir bence. Ee, buradaki enter your mail kısmını silelim ve buraya ne ekleyelim biliyor musunuz? Yani genel olarak baktığımız zaman en başta hayal ettiğim gibi bir şey oldu mu derseniz çok olmadı. Ee, şimdi öncelikle header kısmında, e, bizim eski ekranlarımız olacak. Onları düzelt ve Türkçe yaz diyelim. Hero section, section'da da bizim projemize göre bir şeyler yaz. Ondan şimdi arkadaşlar önce şuradaki About Us Service ve Portfolio değiştirmesini istedim. Ek olarak da şuraya bize göre bir şey yazmasını istedim. Bakalım yazsın. E, bu arada bu proje gerçekten kullanacağım bir şey olduğu için arkadaşlar içime sinen bir şey yapmak istiyorum. E, zaman zaman sıkılabilirsiniz. Zaman zaman lan yeter ne yapıyorsun bırak diyebilirsiniz ama yani aslında gerçekten de bir proje böyle yapılıyor. Detaylarına uğraşıyorsunuz. Yanlış yapıyor, düzelttiriyorsunuz. Bozuluyor, düzelttiriyorsunuz falan derken uğraşıyorsunuz. E, o yüzden sabırla <laughs> izlemenizi tavsiye ederim. Umarım izleyebilirsiniz. E, tabii buraya kadar gelmişseniz de bir yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Yani bize biraz da destek olabilirsiniz bu şekilde. Bakalım ne yapmış. Şöyle basalım. Evet, ana sayfa hakkımda ürünler kısmı geldi. İletişim de buraya koymuş, gayet güzel. Ana sayfada demiş ki buraya Uğur K diye logomuzu eklemiş, süper. <laughs> Yapay zeka ile yazılım geliştirme diye başlık atmış ve açıklamasını yazmış arkadaşlar. Buraya gene bir illüstrasyon koydu. Bu dursun bakalım. Belki buraya fotoğraf ekleriz, güzel durur. Belli olmaz. Bu böyle kalsın. Buraya bir e-postanızı ekleyin. Hani maile kaydolun gibisinden bir şey ekledi. Tamam, böyle kalsın. Ardından aşağı iniyoruz. Burada ürünlerimiz var. Ee, ürünlerimizin fotoğrafı hala güzel gözükmüyor. Bunu sonra değiştireceğiz. Hakkımda kısmımıza burası da fena değil. Ve böyle bir abone olun kısmımız var.
E, şimdi header ve footer aynı renk mi? Aynı renk gibi geldi bana. Tamam, burası böyle kalsın. Sırada arkadaşlar hangi sayfayı düzeltelim? Şöyle bunları yapalım. O zaman arkadaşlar bu videoda buraya kadar gelmiş olalım ve burada duralım. E, projenin GitHub linkini topluluk kısmında dediğim gibi katıl değeri özel paylaşacağım. E, bu videoda projemizin taslağını oluşturduk ve de artık ikinci videomuzda database bağlantısını, supabase bağlantısını, admin panelini ve de U I kısmında iyileştirmelere gideceğiz. E, burada durmamın en büyük sebebi de şu arkadaşlar. U I tarafında eğer tavsiyeniz, öneriniz varsa bana söyleyin. Ve de ben de kendim bakacağım arka planda ki hem sizin vaktinizi almayayım hem de daha güzel bir şey ortaya çıksın istiyorum. E, arka planda ben de bakacağım ve diğer videoda size nasıl tasarım yaptığımızı, değiştirdiğimizi göstereceğim. O zaman e-ticaret sitemizin ilk bölümü bu şekilde sona ermiş olsun. Biraz kısa kestim ama diğer videoda çok daha fazla şey yapacağımızdan emin olabilirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi ve de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.